Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir yazmanın yapımını anlatacağım. Hanımlar, modelimiz bu şekilde. Hemen öncelikle modeli göstermek istiyorum. İnanın çok çok kolay ve çok çok gösterişli ve güzel bir model. Hemen sizlerle beraber modelimizin yapımına geçelim. Hanımlar, öncelikle yazma olarak reyyan e, düz yazma kullanıyorum. İp olarak da Leylak marka ip kullanıyorum. Hemen şuraya öncelikle zürafalarımızı yapalım. Arasına yirmi tane zürafa yapalım. Şöyle öncelikle beraber dört beş tane yapalım. Daha e, önce ben alt kısma bir sıra zürafa yapmıştım gördüğünüz gibi. Şimdi hemen kalanı da beraber yapalım. Hanımlar, zürafa yaparken şöyle bakın, zürafama batıyorum. Bu ipim üstte kalıyor. Alttaki ipi şöyle iki kere doluyorum ve zürafamı oluşturuyorum. Mantığımız aynı. Zürafaya batıyorum. İpim üstte kalıyor. Alttakini iki kere doladım ve zürafamı yaptım. Bu şekilde biraz daha ilerleyelim. Hanımlar, bu şekilde zürafalarımı yaptım. Şimdi hemen sizlerle beraber yapraklarımızı yapalım. İpimi şöyle uzun taktım. Şuradan ipimi sabitliyorum. Buraya bir zürafa, zürafaya batıp geriye gidiyorum. Bir tane pırpır oluşturuyorum. Şöyle pırpırıma batıp tepeye çıkıyorum. Zürafama batıyorum. Bir kere dolayarak şuradan hafif ipimi kaldırıp aşağı iniyorum. Bu şekilde yüksek bir tane yaprak yaptım. Hemen arasına bir zürafa, bir tane daha zürafa yapıyorum. Zürafama batıp geriye gidiyorum. Şöyle bir pırpır, tepeye çıkıyorum ve aşağı iniyorum.
Şöyle devam ediyorum. Bir zürafa, geriye gittim. Buraya bir pırpır, tepeye çıkıyorum ve aşağı indim. Bir iki tane daha aynı şekilde beraber yapalım. Hanımlar düğüm oluştu, sıkıntı değil. Şuradan aşağı iniyorum. Bu arada üç tane daha yapıp gelelim. Hanımlar bu şekilde yapraklarımı yaptım. Şimdi modelimizi yapacağız. Bu arada ben şuradan yapacağım. Geriye giderek şöyle sırayla yapmak istiyorum. Hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şuradan hemen ipimi sabitliyorum. Bu arada yeşil ip sabitliyorum. Şuraya yaprak yapacağız. Hemen şuraya ipimi sabitliyorum. Bir tane zürafa atlıyorum. Geniş bir yuva yaptım. Hemen yuvaya batıp geriye gidiyorum. Burada bir tane pırpır, pırpırın tepesine çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar tepeye. üç sıra yapmış oldum. Hemen buradan aşağı iniyorum. Şöyle bir tane yaprak oluşturdum. Buraya iki tane küçük yaprak yapalım.
Hanımlar iki tane yaprağımı yaptım. Şimdi tekrar bir tane büyük yaprak yapalım. İlk yaptığımız gibi tepeye çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar tepe, tekrar aşağı, tekrar tepe ve aşağı. Bu şekilde ipimi buradan koparıyorum. Hanımlar ipimi kopardım ve sarı ipimi hemen şuraya sabitliyorum. İkinci yaprağa batıp şöyle bir zürafa oluşturdum. Zürafaya batıyorum, geriye gidiyorum. Zürafanın içinde altı tane yaprak yapalım. Çok özür dilerim. altı tane pırpır yapalım. Hanımlar altı tane pırpırımı yaptım. İpimi buradan düğümleyip koparıyorum. Hanımlar kopardım ipimi. Beyaz ipimi taktım. Şuraya ipimi sabitliyorum. İlk yaptığım pırpıra ipimi sabitledim. Şuraya ikinci pırpıra batıyorum. Biraz büyük bir zürafa oluşturdum. Hemen orta kısmından batarak düğümlüyorum. Geriye gittim. Şurada küçük bir pırpır oluşturdum. Pırpırımı bu şekilde döndürüyorum. Hemen üstüne bir kat daha pırpır yaptım. Tekrar çeviriyorum. Şu şekilde tutalım. Bir kat daha yaptım. Tekrar çeviriyorum. Bir kat daha yapıyorum.
Ve son olarak tekrar çevirdim. Ve son katımı da yaptım. Şuraya batıp zürafa oluşturuyorum. Tekrar pırpıra batıp bir tane zürafa. Orta kısmından düğümlüyorum. Yine az önce yaptığımız gibi bir tane küçük pırpır bu şekilde döndürüyorum. Bir kat daha pırpır. Tekrar döndürdüm. Bir kat daha. Şöyle bir kat daha ve çevirip son katı da yaptım. Şuraya bir zürafa ve kalan diğerlerini de aynı şekilde yapıp gelelim. Bunlar bu şekilde modelim bitti. İnanın çok kolay ve çok çok güzel olduğunu düşünüyorum. Fiyat olarak dilediğiniz fiyata yapıp satabilirsiniz. Benim fiyatım e, sorarsanız bin iki yüz elli bin beş yüz arası. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.